Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar artık kışlıkları yavaş yavaş bitirip kışlıkların yerine yazlıkları ekip dikeceğimiz için burada bizim brokolilerimiz vardı. Bakın bu bizim kumkuat ağacımız, bu elma ağacımız. Şimdi daha önce öbür tarafı çapaladığım için oranın damlama sulama hortumlarını yarıya kadar çekip buraya yığmıştım. Bakın elimde. Şimdi bu damlama sulama hortumlarını o tarafa doğru tekrar açacağım. Bu sefer burada ana boru burada ya. Ana borudan çıkarıp çapaladığımız yere yığacağız. Ki burada hortum kalmasın. Önce otları biçeceğiz tırpanla. Ondan sonra da burayı çapalanacak hale getireceğiz. Şimdi önce bu damlama sulama hortumlarını çapaladığımız tarafa doğru serelim. Sonra ana borudan çıkarıp fazlalarını bu tarafa doğru yığacağız. Arkadaşlar brokolilere bakın. Çiçek açtı artık. Havalar ısınınca tırpanla biçeceğimiz için bunların gövdeleri kalın. Misinayı koparır bunlar.
Sonra diyeceksin onu kökle, onun yerine fide dikelim. Çapa yapalım. Arkadaşlar üstümüzden bulut geçiyor. Şu an yağmur atıştırıyor. Arkadaşlar bakın bu brokoli fidesi. Bakın tohuma kaçmış. Bakın böyle küçük küçük fasulye gibi şeyleri var bunların. İçinde. Tabi bu da böyle bekle koparmasaydık sararacaktı, böyle açılacaktı. Fasulye gibi içlerinden tohumu çıkacaktı.
Güneşli yağmur var arkadaşlar. Bulut geçti. Şimdi çiseliyor. Bir yandan da güneş açıyor. Şu çapaladığımız alana doğru atıyorum ki şimdi fazla vaktimiz yok. Aslında bunları dışarıda kenger dikenleri var. Onların oraya atmak lazım. Vaktimiz sınırlı olunca. Arkadaşlar brokolileri köklüyorum. Burada lahanalar var. Onun öbür tarafında 5-6 tane de kereviz var. Orada da kıvırcık marullar var. Onları ellemeyeceğim şimdi. Çünkü lahanaların yapraklarını falan daha şey yapıyoruz. Haşlayıp zeytinyağlı limonlu yiyoruz. Kerevizler de zaten az önce 2 tane mi 3 tane mi kökleyip komşumuza verdim. Artık onlar da yavaş yavaş şey oluyor zaten. Uzamaya başlamış. Tohuma kaçacaklar. Onlar dursun. Onlar zaten 2-3 haftaya bilemediniz bir aya onları da sökeriz artık. Gerçi tırpanla biçeceğiz de. Gene de şöyle.
Arkadaşlar, otları mümkün olduğu kadar tırpanla biçtim. Şimdi bakın burada kıvırcık marullar var. Şurada 5-6 kök kereviz var. Onlar da artık zaten şeye kalkmış da yine kıyamadık. Zaten lahanaların yapraklarını haşlayıp yiyoruz. Cipes var. Hani İzmir tarafında, Ege tarafında, başka yerlerde bilinip bilmediğini bilmiyorum. Bunun böyle taze yapraklarını haşlayıp zeytinyağlı limonlu yapıyorlar. Ona o yaprakları cipes diyorlar. Cibes mi? Cipes galiba. Dediğim gibi onları da değerlendirebiliriz. Şurada 8-10 tane de pırasamız var. Bakın orada. Yani şimdi o taraf var. Yazlıklar için ayırdığımız alan. Bir de şu enginarlarla marulların arası. Buraları da hazır hale getirirsek ben çalışmaya devam edeceğim. Video fazla uzamasın, sıkıcı olmasın. Zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.